Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir car parking videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Golf yediyi hız hile nasıl yapılır onu göstereceğim. Herhangi bir uygulama kullanmadan Golf yediyi hız hile yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar şu motorları takmanız lazım. Turbo iki yüz binlik şu tekeri takmanız lazım. Şunlar hepsini takın arkadaşlar. Şu egzozları da her şeyi takın arkadaşlar. Şu şekilde olsun arabanız. Yani dokuz yüz yirmi beş beygir olsun arkadaşlar. Bu kadar. Başka hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Sonra bir oyuna giriyorsunuz. Oyunda göstereyim. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Oyuna girdikten sonra göstereceğim yere gidin. Orada yapacağız çünkü işlemi. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Geldik arkadaşlar. Burada duruyoruz. Şu rafın üstüne çıkartıyoruz arabamızı. Şöyle göstereyim sizlere de. İndikten sonra arkadaşlar arabamızı çıkartıyoruz üstüne. Şöyle üzerine çıkardıktan sonra dur şunu düzeltelim. Arabayı bu şekilde çıkardıktan sonra en üste çıkartıyorsunuz. Sonra bu şekilde fiteslere geliyorsunuz. Şöyle göstereyim sizlere fitesi de. Gördüğünüz gibi fitesimiz birde. birdeyken hiçbir şey basmadan direkt fitesi yediye alıyoruz. Fitesi yediye aldıktan sonra gaza basıyoruz, gazı bırakmıyoruz. Şu şekilde araba fullledikten sonra gördüğünüz gibi geldi, sekizde durdu. Bu şekilde durduktan sonra gördüğünüz gibi yedinci fiteste. yedinci vitesteyken direkt bire düşüreceğiz. Ama biz bunu nasıl düşüreceğiz? Vitesi düşürürken yani basıp kaç saniye beklemeyeceğiniz, hızlı bir şekilde düşürmeniz lazım. Yani şu şekilde. Gördüğünüz gibi araba şu şekilde kilitlendi. Arabanız artık hazır. Şu göstereceğim okla gösterdiğim yeri yola basıyorsunuz ve arabanız artık hız ile. Bir de motorsuz deneyelim arkadaşlar. Şimdi motorları çıkartalım. Her şeyi çıkardıktan sonra gördüğünüz gibi iki yüz elli H P'ye düştü gene. iki yüz elli beygire düştü. Hemen göstereyim. Evet, oyuna girdikten sonra yine aynı yere gidiyorsunuz. Hızlı bir şekilde gidelim. Geldik arkadaşlar. Yine arabayı geri geri bir şekilde çıkartacağız arkadaşlar. Şurayı hızlandırayım biraz. Vitesi tekrar yediye alıyoruz. yediye aldıktan sonra yine basıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt fullüyor zaten. Fullledikten sonra zaten az önce de gösterdim. Direkt bire alacağız şimdi. Fulllesin bir dakika. Fullledikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi sekizde sabit kalıyor. Kaldıktan sonra direkt bire düşürmeniz lazım. Yani hızlı bir şekilde düşürmeniz lazım. Bak bu şekilde düşürdük ya. Gördüğünüz gibi araba şu şekilde kalıyor. Şu gösterdiğim yere yola tekrar bastıktan sonra direkt gördüğünüz gibi motor takmadan daha yüksek hıza gidiyor. Aynen, gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten arabaya bir şey dememe gerek yok, siz görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi birinci vites, birinci viteste hiç gaza basmıyorum, araba kendisi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videodan ayrılmadan önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz bu taktiği nasıl buldunuz? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.